Yapalım kampanyamızı. Bir çıkalım. Bakalım belki ben ipi ben göğüsleyeceğim. Belki birinci çıkacağım.
Bence hayırlı olsun ama gerçi ufak bir oy potansiyeli var. Keşke C H P'den çıkmasaydı. Daha iyi olurdu ama hayırlı olsun diyoruz. Başka bir şey de demiyorum. Hayırlı olsun. Gidişatı yani bir oy potansiyeli yok yani. Kendi partisinde o kalsaydı yani C H P'den bence daha iyi olurdu.
Tasvip etmiyorum canım. Bir kez denedik. Bir daha gerek yok diyorum.
Ben pek olumlu bakmıyorum. Oyları bölecek diye bakmıyorum. E, Cumhurbaşkanlığında verdim. Ama şu andaki durumumuz gereği verilmese daha iyi diye düşünüyorum. O sonra doğru yolu, iyi yolu seçip tekrar C H P'ye katılır.
Yani e, destekliyor muyum? Kısmen. Tam olarak değil. Yani oy vermem, yani ne diyelim, hayırlısı olsun.
Vallahi hayırlı olsun. Kendisini zaten şahsen tanırım. Karakterli, düzgün, vatansever bir arkadaştır. Fevkalade bir insandır. Anlatmak sözlere sığmaz. Çok çekişmeli geçecek. Şansı bol olsun. Ben Cumhurbaşkanı olarak o kişiyi görmek isterim yani. Onunla ilgili olur. Yani büyük takımlar da yenilir. Sessiz sedasız stadı terk eder. Öyle çok acayip bir şey değil. Biraz üzüldü ama adam gibi de terk etti arenayı. Kaçmadı, etmedi. Yine burada, yine yarışta. Yol açık olsun.
Ya ben kendisini destekliyorum. Ama tabii bu sosyal medya akımlarıyla bir alakası yok yani. Projelerini beğeniyorum. Partiyle alakalı bir fikrim yok. Sadece Muharrem İnce'yi tanıyorum yani.
Sahip çıkmadı. Şimdi yine sahip çıkmayacak. Şey AK Parti'ye yarayacak. Onun için Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu. İnşallah çeker adaylığını.
Yani şu anki birçok adaydan daha samimi geliyor. Bilmiyorum, ben büyük ihtimalle ona vereceğim. Yani belli bir çalınmış gelecek var. O geleceği kurtarmak amacıyla İnce.
Genel olarak böyle çok şu an bir aday e, arasında düşünmüyorum. Hani genel olarak zaten seçimde nereye doğru aday vereceğimizi bilmiyoruz. Daha çok böyle şu an vaatleri beklemek ve ona göre düşünme taraftarıyım yani. Yani aslında şu an böyle ülkede bana göre iki tane parti var. Bir tanesi Tayyipçi olanlar ve Tayyipçi olmayanlar partisi. Ben genel olarak Tayyipçi olmayanlar partisini destekliyorum. Yani benim bakış açım o <laughs> biraz.
Siyasetle ilgilenmiyorum ama bu yani şu andaki bulunduğumuz duruma göre yargılarsam veya yorumlayacak olursam tamamıyla kim olursa olsun Türkiye'yi idare edebilecek birinin gelmesini gerektiğini düşünüyorum. Yani şu anki yönetimden ne kadar memnun olmadığımızı söylesek de gerçekten de memnun değiliz. Gerçek bu. Ama daha iyi yönetebilecek bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yani Muharrem İnce de bunlardan biri.
Ee, Muharrem İnce'yi ben çok seviyorum. Gençlere yakınlığını çok beğeniyorum. Bence Kılıçdaroğlu'ndan daha samimi geliyor gençlere. Ve başkanlık sisteminde bildiğimiz üzere yani oy bölme gibi bir şey yok. Onun için fazla aday olması bence demokrasimiz açısından çok iyi bir şey. Yani Kılıçdaroğlu'na vermek istemeyen insanlar ikinci bir seçenek olarak Muharrem İnce'ye verebilir. İsim olarak bilmiyorum ama yani yönetici kadrosunun çok kaliteli isimlerden oluştuğunu biliyorum. En azından yani iyi üniversitelerden mezun kalifiye elemanlar olduklarını biliyorum. Bir videoda görmüştüm. M I T'den bile e, bir adam vardı yani partiden. Yani kadro olarak yetersiz bir kadro olduğunu düşünmüyorum. İkinci tura kalırsa Muharrem İnce kalırsa Muharrem İnce'ye vereceğim. Eğer kalmazsa Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Ben arkadaşımın söylediği şeyleri yani doğru bulmuyorum, katılmıyorum. Şu açıdan doğru bulmuyorum. Oy bölümü gerçekten olacak. Ya şu an gitmesi gereken bir iktidar var ve bu iktidar bir şekilde gitmeli. Ya bunun da şu anda en çok oy oranına sahip olan kişi Kılıçdaroğlu. Ben şu anda en mantıklı şeyi Kılıçdaroğlu olarak görüyorum.
Bence doğru yaptı. İki defa şeye uğradı Muharrem. Bir, Cumhurbaşkanlığına aday oldu. Adaylığı evet çok iyi bir puan aldı o zaman ama bence partisi sahip sahip çıkmadı. Şimdi de bence aynı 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 şey. Şimdi de yine üstüne üstüne gidiliyor ama bence doğru bir karar. Bence Cumhur İttifakı alacak. Benim bu kadar yıllık deneyimle ben onu görüyorum. Çünkü öbür taraf paramparça. Yani güven güven vermiyor. Bak benim ailem C H P'den. Abim kaç defa milletvekili adayı olmuş. Bir tane yeğenim de şu anda yine Ankara'da aday adayı. Ama ben inanmıyorum. AK Parti büyük işler yaptı.
Allah hepsinin yolunu açık etsin. Hepsinin. Hayırlısı. Kazanamaz. Kazanamaz.
Valla bir defa şansını denedi. Hani ikinci defa bilmiyorum artık ne olur yani. Bilemeyiz. Halk belirleyecek onu.
Zaten seçim yani her şekilde ikinci tura kalacak ve Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında bir isim çıkacak. Mesela Muharrem İnce çıkmasa bile ikinci tura onu destekleyenler bir ikinci turda Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek yani muhtemelen.
Tam kendini kanıtlamış değil bana göre ya. Memleket Partisi. Yeterli bir şekilde kanıtladığını zannetmiyorum ya. Ki bundan evvel daha aktifti. yüzde otuz otuz beşlere aldı ya. Ama bu sefer yani çok kıyasaya gidecek hiç tahmin etmiyorum. Ama gönlüm yani soldan yana. İstiyorum yani. Sosyalist partilerin gelmelerini istiyorum. Ama çok zayıf yani. Herhalde altılı alır gibi geliyor bana.
Destekliyorum kendisini. Bence haklı ve bu seçimde bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum kendisine. Muharrem İnce'ye önceki seçimde de oy vermiştim, aday oldu. Bu seçimde de oy vermeyi düşünüyorum. İkinci tur için AK Parti karşısında kim olursa oy vermeyi düşünüyorum yani. Onun dışında başka bir seçeneğim olmadığını düşünüyorum. Memleket Partisi'nden bildiğim başka bir isim yok ama e, iç şeylerini biliyorum, olaylarını falan biliyorum.
Benim oyum kendisine değil, öyle bir hakkı var. Ama benim oyum Kılıçdaroğlu'ndan yana. Yani amaç ilk turdan bitmesi bu seçimin. Ha, belki İnce e, Kılıçdaroğlu ikinci tura kalsaydı o zaman kendisine verebilirdim ama ilk turdan işte Kılıçdaroğlu'na vermeyi ben daha mantıklı buluyorum.
Ben bir genç olarak iki bin on sekizde ilk Cumhurbaşkanlığı oyumu kendisine verdim. Ama bu sefer maalesef tek bir adayda bütünleşip geleceğimi kurtarmak zorundayım. Oy bölünmesini istemiyorum aslında.
Aynısını düşünüyorum. Oyumuzu bölecek. Başka bir şey yapmayacak yani.
Bir kere biz ona o şansı tanımıştık ama şu an için o benim adayım değil.
Beğeniyorum ben onu. Konuşmaları, şeyleri zaten iyi bir şey siyaset. Seviyorum yani. İnşallah kazanır yani. Ümit ederim ki kazanır.
Olumlu bakmıyorum. Oyları böleceğini düşünüyorum. Ne yapmaya çalıştığını da anlayamıyorum açıkçası. Az önce de arkadaşlarla onu yazıştık hatta. Hepsi öyle düşünüyor genelde ama gençler galiba destekliyormuş.
Biz de gençlere güveniyorduk. Yanlış düşündük demek ki. Köprüden önce son çıkış mutlaka çekilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bir şeyler düşünüyor ama ne düşündüğünü anlayamıyorum gerçekten.
Bir tepkim yok ama kazanacağını düşünmüyorum. Çünkü bir anda patladı ve ondan önce de Kılıçdaroğlu'yla bir şeyleri vardı. O yüzden çok tutacağını düşünmüyorum.
Destekleriz. Yani büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Yani bakacağız, göreceğiz.
Valla ben M H P vekil aday adayı olarak tamamı Muharrem İnce'ye bay bay. Çünkü bunların zihniyetleri bozuk. Muharrem Hoca'nın da öğretmen olarak saygı duyuyorum. Ama düşünce fikir, fikir olarak yanlış. Çünkü C H P zihniyeti yıllardan beri bu ülkeyi batırdı. Yani şöyle söyleyeyim. Bunların kurucuları İnönü'nden bahsedeyim ben size müsaadeniz varsa. Bizim Osmanlı'nın arşivlerini en basitinden başlıyorum. Burada kağıt niyetine satmalar C H P zihniyeti. Yani Muharrem İnce sadece ve sadece ben AK Partili değilim. Ama bu ülkeye Recep Tayyip Erdoğan gibi bir adamın lazımdı. Şimdi bana göre en büyük Atatürk Tayyip Erdoğan'dır. Bak sevmesem bile. Çünkü ülkeyi bu hale getiren Tayyip Erdoğan'dır. Dünyanın en değerli madeni nedir? Altın çöptür. Konteryum denen bir maden vardır. Konteryum. Ve İnönü'nün yaptığı anlaşmayla, C H P'nin yaptığı anlaşmayla bu madeni biz çıkartamıyoruz. Bu madenin bir miligramıyla araçlar iki yüz yıl benzin kullanmadan gidiyor. iki yüz yıl. Ve bu maden de İstanbul Boğazı'nın altında. Yani bu C H P zihniyetinin ülkeyi batırma oyunlarıdır. Ve Muharrem Hoca'dan diyorum, kendisine saygı duyuyorum. Hiçbir şey olmaz. Anca çıkar cattıracak dans eder, başka bir şey yapmaz. yüzde yetmişte biz geleceğiz. M H P ve AK Parti. Çünkü ülkenin bekası için bu lazım. Bir dönem daha lazım.
Kendisi fizik hocası zaten. Bölmeyi çarpmayı iyi biliyor. İyi böldü bence vallahi. Gayet güzel. <laughs>
Bence Muharrem İnce bunu yapmayacaktı. Geçen sefer de aynı olayı yaptı. Gördük olayı. Şimdi geri dönüş yapması lazım bence. Çünkü ortam onu gerektiriyor. Bir an evvel toparlanıp bu olayları bitirmemiz gerekiyor. A K P bir an evvel gitmeli. Geliyoruz. Geliyor gelmekte olan her şey çok güzel olacak inşallah.
Ben kendisinin söylediği gibi, ifade ettiği gibi seçimden birkaç gün önceye kadar çekileceğini düşünüyorum açıkçası. Ve bunu umuyorum. Ve böyle de olması gerekiyor çünkü Kılıçdaroğlu'nun önünü kapaması açısından. Bu şekilde umduğum Kılıçdaroğlu'nun kırkın üstüne çıkacağı, Erdoğan'ın da kırkın altında kalacağını umuyorum ben.
Muharrem İnce bence güçlü bir aday, evet, ama e, şu anda bence yani Kılıçdaroğlu'na verilmesi taraftarıyım. Çünkü şimdi Muharrem İnce'ye eğer verilirse Muharrem İnce'nin çok yüksek bir oy alacağını düşünmüyorum. yüzde sekiz, yüzde dokuz barajında kalacak. Sadece gençler üzerinden yapılıyor. Halbuki e, burada asıl olayı sağlayan kesim genelde böyle kırk altmış yaş arasındaki kesim oluyor ve o da Muharrem İnce'yi hani pek sıcak bakmıyordur muhtemelen. Twitter, Instagram gibi hani böyle sosyal mecralar genel olarak farklı şeyler söylese de gençlere yönelik olduğu için diğer ben orta yaşlı kesimin hala yani Recep Tayyip Erdoğancı olduğunu düşünüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyorum ben.
Ya bence başa gelebilecek tek şey o yani şu anda yani. Çünkü şu anki iktidarda çok büyük sıkıntılar var. Ekonomik olarak olsun, gençlik olsun, eğitim olsun. O yüzden yani tek yol İnce diyorum ben. Oy bölünüyor sürekli hala olduğu gibi. Ya Muharrem İnce ile bence C H P'nin birleşmesi lazımdı ama aynı şeyleri istemiyorlar. Tayyip alacak yani yine.
Böyle yaparak Sosyal Demokrat Parti öte yandan beri bir sürü seçim kaybetti. Geçmişte de böyle seçim kaybetti ama ben bunu Halk İttifakı var, kendiliğinden ittifak var. Kimse gali alacağını zannetmiyorum yani.
Belki gençleri etkileyebilir. İki arada bir derede olanlar var. Onların belki oylarını alırlar. Mesela politik insanların, solcuların falan oyunu alamaz yani. Ancak sağ tarafta belki C H P'nin sağında kalan oyları alabilirler. Seçim en kötü ihtimal yüzde kırk beşe elli beş Millet İttifakı alır. Öyle görüyorum. Daha bunu yüksek beklentiler de var ama benim tahminim bu civarlarda yani.
Doğru karar olduğunu düşünüyorum. Seçimin sonucunu e, pesimist bir bakış açısıyla A K P'nin tekrar alacağını düşünüyorum. Yani öyle gösteriyor durum. Destekliyorum. Ya ben bunu saçma buluyorum. Çünkü o noktada zaten seçime etki edecek bir durum değil. Ki adam kazandı muhabbetine de tepki gösteriliyor. O da saçma. Adam kazandı yani. O noktada tekrar diyebileceği bir şey yok. Ya çıkıp barbarlık yapacak ya kazandı diyecek.
Şimdi benim düşüncem şu, Muharrem İnce'nin adaylığını ben destekliyorum. Çünkü taban olarak tamamen C H P ile, yani bu muhalif kesimin aynı tabandan değil, daha farklı bir oy ağı var. İki tarafı da vermek istemeyen insanlar Muharrem İnce oyunu veriyor. Biraz ofansif konuşmak gerekirse ben oy çalınmasından da korktuğum için yani boş oy çalmaya biraz müsait oluyor, çalınmaya. Bunları daha önce de gördük bu ülkede. O yüzden en azından sandığa gitmeyecek seçmen sandığa gider, Muharrem oyunu verir. İkinci tura kalma şansı da yükselir. Ben böyle düşünüyorum. İkinci tura kalırsa normalde ben iki tarafı da desteklemiyordum. Hani Muharrem'in kalabileceğini düşünmüyorum çünkü Kılıçdaroğlu da Tayyip kalır. Ama son Hüdapar gelişmesinden sonra Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Muharrem İnce iyi gidiyor diyeyim, ne diyeyim. Sonuç valla bilmiyorum. Tereddütteyim. <laughs> Diğer tarafta kazanabilir, bu tarafta kazanabilir. Halkımız için neyse en iyisi o olsun diyorum.
Seçmeni yarı yolda bıraktı gitti. Başka da düşünecek bir şey yok. Seçimin sonucu Tayyip Erdoğan yine kazanır. Kazanmasını istemesek de kazanır yani. Türk halkının zeka yapısı ortada. Kazanır yani.
Zekayla ne alakası var kardeşim? Adam yirmi yıldır üretiyor. Ne söyledi de yapmadı. Her şeyi yaptı işte. Yol dedi yaptı. Köprü dedi yaptı. Uçak dedi yaptı. Daha ne istiyorsun ya?
Değil mi?
Tren, tren dedi yaptı.
Yani ama ülkedeki bütün özgürlükler yerle bir oldu. Tamam yol yaptı falan ama yollar da depremlerde patladı. Ya, yaptığı hastaneler yıkıldı. Ben oy böldüğünü falan düşünmüyorum Muharrem İnce'nin. Ya yüzde beşlik bir oyu var bence. Seçim ikinci tura kalacak ama. İki aday kalacak. Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalacak. Yani kim kazanır derseniz hani Tayyip Erdoğan kazanır istemesek de kazanır yani.
Onun adaylığını pek onaylamıyorum. Konuşmalarından, tavırlarından. O yüzden onaylamıyorum adaylığını. Seçimin sonucunu tabii ki yani sol kesimin kazanmasını istiyorum.
Hiç desteklemiyorum çünkü en son çok büyük bir başarı yakalamıştı ama akşam saati ortadan yok olması çok büyük bir güvensizlik yarattı. Yani çok yazık. Çünkü Türkiye bir dönemeçte artık burada hani Cumhuriyet söz konusu, dolayısıyla herkesin aklını başına toplaması gerekiyor bence.
Ya biz daha öncesinde Muharrem İnce ile ilgili çok güzel e, düşüncelere sahiptik. Yani aslında şahsi kanaatimden tabii ki bahsediyorum. Çok uzun bir zaman boyunca destekledik. E, kendisi de her koşulda çok inandığımız birisi oldu. Bir önceki turdan bahsediyorum. Yani bu daha önceki seçimlerden bahsediyorum. Ben de onun destekçilerinden bir tanesi olduğumu açıkça bir şekilde söyleyebilirim ama e, son dönemde özellikle e, iktidarla olan samimiyeti diyeyim. Mesela hep bizi kuşkuya düşürecek hareketlerde bulunduğu için Ya birazcık da e, şu dönemde özellikle Altılı Masa'nın en çok e, ihtiyaç duyduğu, oya ihtiyaç duyduğu bir dönemde Muharrem İnce'nin de kendisini içerisine katmış olması yani birazcık böyle kuşku uyandıracak bir hareket. Ben aslında bu anlamda kendilerinin birazcık daha güç kazanabilmesi için Muharrem İnce'nin biraz daha önlerini kestiğini düşünüyorum.
Olan hükümet karşısında hepsi toplanmalı ve birleşmeli diye düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun yanında yer almalı diye düşünüyorum. C H P'yi desteklemiştim ama oradaki o akşam olanlar falan bütün halkın aklında hala. O yüzden de güvenimizin kırıldığını düşünüyorum. Oy böldüğünü ben de düşünüyorum. Ee, kendi açıklaması da var. Ee, yani benim kesimimden eğer ikinci tura kalırsa seçimi hepsini aktaramam Kılıçdaroğlu'nun diye bir söylemi var. Doğru mu bilmiyorum. Öyle okudum. Ben de öyle düşünüyorum. Herkesin ikinci tura kalırsa Kılıçdaroğlu, hani Muharrem İnce'nin tarafındaki Kılıçdaroğlu'na geçmeyeceğini düşünüyorum hepsinin. Bir kesim geçer ama hepsinin geçmeyeceğini düşünüyorum. Bu da seçimi olumsuz etkileyebilir.
Lütfen aday olmasın. Böleceğini düşünüyorum. Yani bir ihtimal son dakika C H P'ye kayabileceğini düşünüyorum ama sağda kayabileceğine inanıyorum. Yani daha önce sol tarafta olan bir İnce şu anda sağ tarafa kaymış görünüyor. Ben bunu kişisel ego olarak adlandırıyorum ve istemiyoruz. Kesinlikle oy vermeyeceğiz. Yani bir kere inandık. Bir daha kandırılmayacağız.
Ben açıkçası kendisini çok beğeniyorum. Verilen adaylar ya da sunulan adaylar arasında bence en çok şanslı olan kendisi. Yalnız bu ayrışımda hani AK Parti'nin bir cephesi var, C H P'nin bir cephesi var. Ee, Muharrem İnce'nin bence C H P cephesi tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum ki bir değişikliğe varalım. AK Parti alır diye düşünüyorum. Çünkü bir ayrışma var.
Muharrem İnce ortalığı karıştırmaktan başka bir şey yapmıyor. Onun bu siyaseti hiç sağlıklı değil. Ee, oyları bölüp güya AK Parti'ye yanaşmaya çalışıyor. Fakat çok doğru değil. Hiçbir şey yapamaz. C H P alır, Kılıçdaroğlu alır. O boşuna e, kendi kendine orta yerde siyaset ucuzluğu yapıyor.
Bence Erdoğan'ı oylarını düşürecektir. Seçimde Millet İttifakı adına daha yararlı olacak. Kesinlikle oy bölüyor. C H P oy vermeyip kararsız kalmak yerine Muharrem İnce'ye oyunu vermek isteyen kitle var. Bu kitleyi de Muharrem İnce çok güzel kendine çekiyor. Güzel bir sosyal medyada da güzel bir etkileşim aldı. O etkileşimi kullanıp hızla gidiyor. İkinci şeye tura kalacaktır kesinlikle. İkinci tura kaldığında muhalefetin kazanacağını düşünüyorum.
Ben onun için iyi düşünüyorum. Kendisinin girdiğini, bağ- bağımsız girdiğine sevindim. Muharrem İnce genel olarak. Ya bence gene Tayyip Erdoğan alır yani. Öyle geliyor bana. C H P'yi böler. Ne de olsa C H P'yi böler yani.
Muharrem İnce tamam, bir şey demiyorum ama e, oyları bölmemesini istiyorum. Ve kendisi açıklama yaptı. Gerekirse çekileceğini de beyan etti. Umarım öyle yapar. Ya Muharrem İnce bugüne kadar sessizdi. Şimdi neden çıktı ortaya? O biraz beni şey yapıyor. Hani e, bu da bir, bir oyun. Çünkü artık hiçbir şeye, yani siyasete hiçbir şeye güvenemiyoruz. Acaba e, oyları bölsünler diye mi diğer taraf?
Çünkü biliyorsunuz Hiz- Hizbullah şu bu onlara katıldı. Yani bir dinci şey oldular başımıza. E bir de bunlar geldi. E İnce de yani niye böyle bir şey yapıyor onu anlamıyorum. Yani madem öyleyse sen de o beşli ayağa katıl yani. Onlarla beraber ol.
Ben tanımıyorum kendisini. Açık söyleyeyim. Daha önce seçim kaybetti. Bence tekrar aday olmaması lazım. Ha, güzel bir şeyler yapabilir belki ama seçim kaybetti. Aday olmaması lazım diye düşünüyorum. E, bu demokratik haktır ama yani bir parti kurmak ister, kurar. Evet tabii ki belki üçüncü bir alternatif gelmesi bence iyidir, zenginliktir. Ama ben hani seçim kaybetti, oy vermeyi planlamıyorum kendisine. Muharrem İnce'yi seçim kaybetti diye söyledim ama benim için seçim kaybetmesi önemli değil. Bakın ülke savaştan çıkmış bir durumdaydı. Atatürk ama hiçbir şekilde ortadan kaybolmadı. Ortaya çıktı değil mi? Bu arkadaş kendisini ortaya çıkartmadı. Yani çıkmadı, orada durmadı, sorumluluğu almadı. Kayıptı sabaha kadar. Sebebi ne olursa olsun ben bu dirayeti göstereceğine inanmıyorum.
Yani sistemin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Bence doğru bir şey yapıyor. Çok fazla ses olması lazım. Başka seslerin de çıkması lazım. Ee, ama ben bambaşka bir seç, ses bekliyorum ve bambaşka bir ses çıkmasıyla birlikte düzenin değişeceğini bekliyorum. Düzenden rahatsızım ben de olanlardan. Ama bu işte yok ittifaklardı, yok kişilerdi. E, e, yani bir türlü aydınlanma sürecine ve bilinçlenme sürecine geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Seçimin sonucu yani sonuçta e, anketlerde çıkan gibi olacaktır. E, yani iki kişi varsa yarışan, üçüncü kişiye ihtiyacımız var ama bunun da Muharrem İnce olduğunu şu an itibariyle düşünmüyorum.
İnce'nin adaylığını doğru bulmuyorum. Hani çok kritik bir süreçten geçiyoruz. Şu anda da hani değişilmesi gereken çok şey varken oyların bölünmesini doğru bulmuyorum. İnce'nin de kendi hırsına yenilmemesini istiyorum yani. Uzlaşmaya varılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok hassas bir süreçten geç- geçiyoruz. Çok kritik bir dönemdeyiz. Ben bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Olumlu olacağını düşünüyorum.
Tam tanıyamadım onu bu süreçte yani siyasi olarak ne düşündüğünü tam bilmiyorum yani. Türkiye'nin bu genel politikaları adına yani tam net olduğunu düşünmüyorum. Mesela NATO konusunda net mi bilmiyorum, duymadım. Dış politikada ne dediğini bilmiyorum. Sosyal medya da çok görüyorum ama daha çok böyle şey parodik şeylerle yani dansıyla, gençlerin işte oy vereceğim demesiyle yani siyasi olarak net olduğunu düşünmüyorum ya da bana ulaşamıyor yani. Ya onu öyle düşünmüyorum ben yani aritmetik olarak zaten İnce'nin anketler doğruysa bayağı bir oy alacağı söyleniyor. Böylelikle yani yüzde elli artı biri muhtemel birinci turda karşılayamayacak. Doğal olarak ikinci tura kalacak. İkinci turda da zaten kim güçlüyse o kazanır yani. Sanki kafa kafaya gibi Cumhur'la Millet İttifakı ikisinde kendi içinde paradoksları var gibi görüyorum. Yani bir tarafta hepimizin bildiği üzere ya bir H D P desteği var, bir tarafta da Hüdapar desteği var. Ya bu ikisinin e, insanların kafasını bulandırdığını düşünüyorum.
Gençlerin birçoğu şu anda yüksek ihtimalle İnce'yi tercih ediyor. Ee, AK Parti'nin e, şu ana kadar yapmış olduğu birçok icraat boşa çıktı desek doğru olur. Yani gençlerin birçok umudunu kırdı. Doktorlarımız elden gitti. İşte ne bileyim ekonomi desen zaten hepsi çöktü gibi bir şey. Muharrem İnce'ye vereceğiz. Çünkü başka aday yok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu çıkarttılar karşımıza. O da boş yani.
Bir önceki seçimde oyumu ona verdim. Bu seçim ülke için çok önemli. O yüzden tek adayla gidilmesini istiyorum. Muhalefetin tek adayla gidilmesini istiyorum. Yoksa e, Muharrem İnce'yi de sevdiğim bir siyasetçi. Vallahi benim düşüncem önümüzde bir iki aya yakın elli küsur gün daha zaman var. Çok şey değişir. Ülkede son beş altı seçimin, yapılan seçimlerin durumunu biliyorsunuz. Eğer şartlar böyle devam etse yüzde altmış Millet İttifakı alır.
Güzel şeyler düşünüyorum. Ben ona oy vermeyi düşünüyorum. Oy böldüğünü düşünmüyorum. Yani ben küsmedim ya. Nasip değilmiş yani. Oy vermeyi düşünüyorum. O zaman da bayağı umutlanmıştım. Olmadı. Bir şekilde yani durduruldu, bilmiyorum ne gelişti olayın iç yüzünü ama umarım gelir. Kazanır bu sefer.
Ya benim genel olarak tek bir düşüncem var biraz çoğu kişi gibi. Yani kime oy vereceğimi bilmiyorum ama kime oy vermeyeceğimi biliyorum. Yani yüz bin imzayı topluyorsam ben de aday olabilirim. Bunda hiçbir sakınca görmüyorum. Yani sadece Muharrem İnce için değil, herhangi birisi de olabilir. Şimdi insanlar şeyi çok fazla görmüyor. Bazı kesim, özellikle böyle biraz daha Anadolu insanı diye tabir edebileceğimiz. Ya onlar şimdi belli bir kalıpları var. Karşısındaki, yani Erdoğan'ın karşısındakinin ne yaptığının çok bir önemi yok. Ya bir şekilde bir nefret veya bir soğukluk var onlarda o adaya karşı, işte Kılıçdaroğlu veya başka birisi kim olursa olsun. O onu değiştiremiyorsun bir şekilde. Ya o yüzden Muharrem İnce gibi veya başkalarının olması biraz daha iyi. Çünkü Muharrem İnce özellikle mesela biraz daha ılımlı çoğu kişi bence, o kitleden bahsediyorum.
Gençlerden oy alacağını düşünüyorum epey. Ama tabii liderliğe biraz zor. İkinci tura kalırsa kimi destekler bilmiyorum artık. Valla iş H D P'de bitiyor biraz, açık söyleyeyim. H D P eğer desteklerse Kılıçdaroğlu'nu alır.